Aşka dönüşür mü dönüşmez mi bilmiyoruz ama biz dedik ki eski aşklar da barışabilir. Hatta barışmış olma ihtimallerini konuştuk. Hande Erçel ve Kerem
Onlar
Aa, o ihtimali ben vermedim.
Bürsin'in. Hatta
barıştılar,
Hayır bir dakika, ben asla...
ama resimleri
barıştılar canım.
Ya ne barış...
çıktı.
Barıştılar canım, barıştılar ya.
Hayır ya. Ya bir dakika,
Ölümünü inkar ediyor. Ölümünü inkar ediyor.
Hande Erçel'in kendisi diyor, söylüyor, itiraf etmiş, benim bir ilişkim yok demiş. Daha ne desin?
Hande Erçel doğruları mı söylüyor?
Doğruları söylüyor tabii. Ben ne demiştim size? Onların aralarında aşk ilişkisi yok.
Bu dedi, vallahi dedi ya.
Yok dedim.
Dedi, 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 dedi.
Yırttım kendimi burada hatta.
Dedi, dedi, dedi.
Ne oldu Bilal Beyciğim, dediğime geldiniz mi?
Dedi. Hayır gelmedi.
Nasıl gelmediniz?
Benim yayınladığım doğruydu. Onlar bir pazar sabahı orada Beykoz'da kafeteryada birlikte Starbucks'a girdiler.
Ama aşk yoktu.
Birbirlerine sarılıp sevgili olarak girdiler hatta.
Ya Hande'nin bile kabul etmediği bir aşkı siz hala var mı diyorsunuz?
Görenler fotoğrafı çekenler, fotoğrafı var. Görenler, fotoğrafı çekenler
Ya fotoğraf olsa ne olacak?
Bir bakalım mı Hande Erçel kabul ediyor mu yaşadığı
onların sevgili olarak vardı.
Aa,
ilişkiyi?
Nasıl yoktu?
ya nasıl yoktu ya?
Neden?
Yoksa inkar mı?
Eski sevgilisi Kerem Bürsin'le barıştığı haberlerine Hande Erçel son noktayı koydu.
Hande Hanım, burada da şimdi sizi görünce hep Kerem Bürsin'i görüyorduk. Hatırlar mısınız?
Kombiniyle dikkat çeken güzel oyuncu aşk hayatı hakkında çok net konuştu.
Ciddiye almamak gerek. İnsanlar görüşür. Peki.
Hande Erçel Kerem'e döndü mü?
Özledim açıkçası. Özledim açıkçası.
Eniştesinin eski sevgilisini takipten çıkması hakkında ne dedi? Kerem aileden veto mu yedi?
Daha çok ailemle vakit geçiriyorum. Evet.
Bir süredir ekranlardan uzak kalan Hande Erçel hafta sonu Bebek'te görüntülendi. Yeni projeler için kollarını sıvayan oyuncu toplantı sonrası muhabirlerin sorularını yanıtladı.
Ay, şu an detayları veremem. Şimdi bunun toplantısı.
Omuzlarındaki bol ceketi, altındaki bol pantolon ve içine giydiği deri yeleği için sosyal medyada hanım ağa kombini yorumları yapılırken güzel oyuncu verdiği arayı ailesiyle geçirdiğini söyledi.
Özledim açıkçası. Çok uzun zaman oldu. Hiç de tahmin etmemiştim bu kadar uzayacağını ama daha çok ailemle vakit geçiriyorum.
Evet.
Onlarla geçirmediğim zamanların acısını çıkarıyorum. Arkadaşlarımı görüyorum. Yani keyifli de oldu bir yandan.
İşbirlikleri devam ediyor.
Evet, evet, onlarla devam ediyor. Güzel gidiyor.
Sadece hakkında çıkan haberler değil, toplantı yaptığı mekanda muhabir arkadaşlarımıza Kerem Bürsin'i hatırlattı.
Hande Hanım, burada da şimdi sizi görünce hep Kerem Bürsin'i görüyorduk. Hatırlar mısınız?
Biz hatırladık.
Tabii ki yani eski partnerim.
Eski sevgilisiyle defalarca aynı yerde röportaj veren Hande, Kerem için eski sevgilim değil, eski partnerim, ekip arkadaşım dedi.
Hande Hanım, burada da şimdi sizi görünce hep Kerem Bürsin'i görüyorduk. Hatırlar mısınız?
Biz hatırladık.
Tabii ki yani eski partnerim, ekip arkadaşım. Tabii ki yani eski partnerim, ekip arkadaşım.
Birlikte görüntülendikleri iddialarını doğrularken barıştınız mı sorusuna hayatımda kimse yok diyerek son noktayı koydu.
Ha, yok, hayatımda kimse yok.
Da dahil. Öyle bir şey yok mu?
Zaten olsa siz bunu biliyorsunuz.
Beraber bir fotoğraf da çıktı. Siz miydiniz?
Çok ciddiye almamak gerek. İnsanlar görüşür, kahve içer, sohbet eder.
Hatta
O kadar. O kadar. Teşekkür ederim. Hiç teşekkür ederim.
Kapıya gül döküldü, haberleri bile çıktı hatta kapınıza güller
Tabii ki.
Çok haber çıktı, evet.
döküldü.
Teşekkür ederim.
Soruların ardından aracına yönelen güzel oyuncu birbirlerini takipten çıkan eski sevgilisi ve eniştesiyle Takipleşmeyi bıraktığı Yasemin Özilhan hakkındaki soruları ise yanıtsız bıraktı.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hande Hanım bu arada bu konuşuyor Kerem Bey'i enişteniz silmiş. Yasemin Özilhan da sizi silmiş sosyal medyadan.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Çok teşekkür ederim.
Buna bir anlam veremedim. Hani sizin bir yorumunuz var mı? Sebebi nedir? Çıkan aşk haberleri midir?
Kolay gelsin. İyi günler. Çok sağ olun. <laughs> Konuşuruz yine.
İnkar ediyor Hande Erçel. Öyle bir şey yok diyor. Biz sanki uydurmuşuzcasına. Yani bir de Hakan Sabancı'yla da yine bir mekanda birlikte görüntülendiklerine dair iddialar vardı.
Yani
Yine bir tweet atmış. Beni herkesle, her gördüğünüzle yakıştırmaktan artık vazgeçin diye ama bugüne kadar haberi yapılan herkesle ilişkisi olduğunu hatırlatmak isteriz. <laughs> Yani uyduruktan onunla bununla denilmediği hiç Hande Erçel'le ilgili, doğru mu? Yanında görülen herkesle de bir ilişkisi oldu geçmişte, bunu da söylemek isteriz.
ya Didemciğim,
Evet, attığı tweet şudur. Her sabah başka bir haberle uyanıyorum. Hayatımda kimse yok. Beni hayal dünyanızın içine çekmeyin deniliyor Hande Erçel tarafından.
Allah Allah. Ya ben zaten hayatında, Hande Erçel'in hayatında kimsenin olabileceğine inanmıyorum.
Ne o, rahibe mi? Rahibe mi?
Çok yanar döner o.
Rahibe mi?
Rahibe değil yani.
Neden öyle diyorsun?
O hiçbir zaman yaşadığı hiçbir şeyi de kabul etmez kolay kolay ve zaten bu ilişkinin ben bir aşk ilişkisi olduğunu olmadığını üstüne basa basa her yayınlarımızda söyledim. Nedense dedim bir PR çalışması geliyor ve hep arkasından da bir proje ortaya çıkıyor ve nitekim öyle oldu. Bakın nitekim gene oldu. Ya lütfen, ya Hande Erçel lütfen yani artık bu Ali Cengiz oyunlarını bırakın bir kenara. Artık klasik olmaya başladı. Yani bu tür olaylar artık ne bizler ne sizin izleyenleriniz görüyor her şeyi. Yani şu da bir gerçek. Çok iyi dost olabilirler bakın. Ona bir şey diyemeyeceğim ama ben aralarında bir aşk ilişkisine asla inanmadım. O enerjiyi asla onlardan almadım. Yani tekrar tekrar da söylemek istemiyorum. Söylediğim şey şuydu geçmişteki yayınlarımızda. Bu olayın, bu aşkın perde arkası birisinden birisine gelen projeye bakar. Nitekim Hande'ye proje geldi, kabul etti ve aşkı inkar etti.
Evet.
Geçmiş olsun.
Yok ya.
Evet.
Yani
Ya da şöyle de olabilir, lafını balla kesiyorum Bilal Özcan. Acaba ikisi yeniden bir proje gelsin diye tekrar birlikte görüldü de senin dediğine gelirsek.
İşte her şey olabilir. PR ikisi içinde.
Olmadı da Hande'ye geldi de Hande mi yok diyor.
yok ya, dizi dünyasında işler öyle, iş teklifleri öyle yapılmıyor arkadaşlar.
Her şey olur. Nasıl yapılmıyor? Her şey PR Bilal Beyciğim, niye öyle diyorsunuz?
Yani öyle yapılmıyor. Öyle yapılmıyor. Ya yok, öyle yapılmıyor işler de. Şimdi Hande Erçel iş bulamıyor. Bana soracak olursanız Hande Erçel iş sıkıntısı çekiyor. Ona oynayabileceği teklifler gelmiyor.
Neden?
Hande sen bu konuda konuşsana. Sen bu konulara dönsene. Sana ne? Yani sen niye sevgili falan? Zaten devamlı gezmen de bir garip. Herhalde ondan dolayı bu kadar çok gezen kıza biz ne iş getireceğiz? Sete uğramaz ki bu. Gizli kalsınlar da oralarda buralarda gezmekten.
Diye düşünüyor olabilir yapımcılar.
Ya yok canım, ne alakası var?
Bir dakika, bir dakika. Ne demek ne alaka var? Bu da benim fikrim.
Ya
Bu da benim fikrim. Sezon kaçtı. Kendisi söylüyor. Sezon kaçtı. Geldik yılbaşına. Ne zaman başlayacak? Yaz dizisi mi yapacaksın? Haziran'da mı? Mayıs'ta, Haziran'da mı başlayacaksın? Kendisi söylüyor zaten. Geç kaldım diyor.
o zaten sezonu kaçırdı.
Tabii Eylül'de başlar sezon.
Geç kaldım diyor. Kaçtı. Sezon, tren kaçtı. Yakalayan yakaladı.
Yazın o anlaşmalar yapılıyor.
Bindi vagona. İnsanlar bindi vagona. Çıkacaklar Altın Kelebek'te. Ödüllerini alacaklar rakiplerim. Sen de seyredeceksin. Yani Hande bunu ama bu kaderi sen çizdin. Sen yazdın bunu. Ondan sonra diyorsun ki Kerem Bürsin'le sevgili değilik. Hadi oradan. Hadi külahımı anlat. Bak külahım burada. Bak buraya külahımı anlat.
Değil. Değil.
Yok o Kaan Yıldırım'la sevgili değildik. Onu da bu külahımı anlat. Onu da bu tarafa anlat. Yani hep bir inkar. Hakan Sabancı'yla sevgili değildik. Onu da ortadaki külahımı anlat. Bak onu da buraya anlat.
Külah kalmadı Bilal Beyciğim.
Orada bulunur. Onda çok.
<laughs>
Onda sevgili çok, bizde külah çok. Hakan Sabancı'yla görmüşler. Ne inkar ediyorsun? Bir de uyanır uyanmaz tweet atıyor. Neden? Çünkü teklif gelmiyor. Dizi teklifi yok. Geçen gün hasbelkader oturmuşlar yapımcıyla, yönetmenle ve kendi menajeriyle bir masanın etrafında bir proje konuşmuşlar. Ağzı tadı damağında kalmış projenin. Çıkar çıkmaz çocuklara işte diyor bir proje konuştuk içeride ama imza attınız mı diyor. Hayır bellidir. Çünkü daha yeni siftah konuşuyorlar. Daha hiç bir aşama yok, gelişme yok. İstiyor ki bir imza atsın. Artık her şeye razı olacak durumda. Her şeye razı olacak durumda. Çünkü sezon kaçtı. Ve o kabahati magazincilere bulacak neredeyse.
Neden?
Baksana ne diyor? Hayatta kimse yok. Olsa söylerim biliyorsunuz. Çok biliyoruz. Hep söyledin zaten.
Beni hayal dünyanızın içine çekmeyin diyor.
Hep her zaman söyledi. Hayal dünyasında geziyor. Sen ne dedin pardon, hayal?
Hayır, Hande diyor, beni hayal dünyanızın içine çekmeyin
Hayal dünyanızın içine çekmeyin.
Hayal dünyasında gezen kendisi.
diyor.
Diyor ki hayatta kimse yok. Olsa söylerim biliyorsunuz. Hiçbir zaman söylemedin. Her zaman 24 saat çalışıyoruz, setteyiz, arkadaşız, iş yapıyoruz dedin. Evet evet tabii. Bir mekanda Kerem Bürsin'le fotoğrafını çekildi. Ya insanlar, onlarca insan gördüler seni Starbucks'ta kahve alırken Beykoz'da sabah, pazar sabahı saat 10'da.
Ama dostça gitmişler, arkadaşlarmış.
Saat 10'da olur mu? Görenler diyor ki onlar sevgili. İki sevgili nasıl davranırsa öyle davranıyorlardı. Şimdi diyor ki onu hatırlattıkları zaman
Peki bir şey söyleyeceğim. Kerem Bürsin neden böyle bir ilişki yaşamak için ısrar ediyor o zaman? Neden?
ya aşık insan, sen hiç aşık olmadın tabii, bilmezsin.
Niye olmayayım ben de?
Aşık insan erkek de olsa kadın da olsa
Ne alakası? Aşkın da bir şerefi, onuru, gururu vardır Bilal Beyciğim.
kaybettiğini zannetti. Aşkın ne demek?
Şerefi, onuru, gururu vardır.
Aşık olmanın da şerefi, onur, gururu var.
Gururu vardır.
Kerem Bürsin çok şerefli, haysiyetli bir çocuk.
Tamam ama şimdi böyle bu kadar kendisini inkar eden bir kızla da niye beraber?
Sevdiğimi tam seven. İkinci kere yanlış yaptı Kerem'e. Kerem ikinci kere güvendi, ikinci kere güvendi, ikinci kere de oyuna geldi.
İşte denenmişi denemeyeceksin.
İkinci kere de oyuna geldi Kerem Bürsin.
Denemeyeceksin.
Söylesene ablası olarak.
Tabii bir insan yedisinde neyse yetmişinde odur yani.
Otur konuş hakikaten ya. Çocuk vallahi bak ya kaç yaşında olursa olsun, kaç yaşında olursa olsun her insanın bir akıl verene ihtiyacı vardır.
Yazık Kerem'e.
Sen iyi niyetle al karşısına konuş.
Hepimizin öyle.
Vallahi bak bütün samimiyetimle söylüyorum.
Kerem'le mi konuşayım?
Çünkü senin çok olumlu, çok güzel fikirlerin var ve onun da böyle bir akıl verene ihtiyacı var.
Etrafında menajerden geçilmiyor Kerem. İspanyol menajeri var, Türk menajeri var, İtalyan menajeri var. Bir tane aklı başında ona akıl verecek arkadaş yok. Bak en son işte şeyler üzülmüş. Çıktılar takipten.
İşte bak neden anladın mı? İşte insan gerçek dostları üzülür böyle bir durumda dostunu gördüğü zaman. Şimdi kız Hande gerçekten Kerem'i çok kötü bir durumda bırakıyor bu şekilde inkar ederek.
Bir de istenmeyen adam gibi
Yani
Tabii canım.
davranıldı ya.
anladın mı?
Böyle bir şey olabilir mi?
Bu hoş bir şey değil.
Diyor ki hayatımda kimse yok, beni hayal dünyanızın içine çekmeyin. Bizim dünyamız ayrı, senin dünyan ayrı sanki Hande Erçel. Paralel evrende yaşıyorsun. Öyle bir şey masal anlatmaya çalışıyorsun ki bize.
Hayır neden yani?
Senin aşkın yok, sevgilin yok. O karşına çıkan Kaan Yıldırımlar, ondan sonra Mehmet Dinçerler, Kerem Bürsinler.
Ha onlar
Bunlar hep olmadı. Bunlar Hakan Sabancılar, bunlar hiç hayatına girip çıkmadı senin.
Hakan Sabancı.
Bizi buna inandırmaya çalışıyorsun. Hayretler içinde kalıyorum vallahi billahi. Biz senin kadar saf değiliz. Sen çok safsın. Uyanık zannediyorsun kendini ama çok safsın Hande Erçel. Şu an bir de milletin tek derdi senin şeyin, aşk hikayen. Kendini ne kadar önemli görüyorsun. Sabah kalkar kalkmaz tweet atıyorsun, milleti meşgul ediyorsun. Daha fazla konuşmayayım ya.
Vallahi konuşmayalım daha fazla ya.
Ve bu kadar çabuk tweet atılması da beni çok şaşırttı.
Yani Hande'de
Değil mi? Sabah uyanır uyanmaz.
Hiçbir konuda açıklama yapmayan kız. Aylardır, günlerdir, haftalardır konuşuyoruz Kerem'le yeniden barıştı mı barışmadı mı diye.
Kerem'le ilgili açıklama yapmıyor.
Ağzını açıp tek laf etmiyor çünkü seviyor da bu konularla yeniden. Çünkü gündemi yok şu anda Hande'nin.
Evet.
Onun da herkesin olduğu gibi onun da gündeme ihtiyacı var.
Evet.
Onun işe ihtiyacı var. Sezon kaçtı.
Yani. Ama sezon kaçtı.
Sezon kaçtı.
Artık yaza.
Çünkü dizi olmazsa reklam geliri de düşer.
Artık yaza.
Reklam da gelmez. Yani diziyle biz zıplayacak çünkü.
Valla şu an yeni sezona bakıyorum yayınlanan dizilere.
Şöhretini zıplatacak.
Öyle Hande'ye gidebilecek bir rol göremiyorum. Hande'nin üstesinden gelebileceği.
Verdiler. Başkalarına verdiler o rolleri. Başkalarına verdiler. O sırada tatildeydi. O sırada yani ilişkiler içindeydi, tatildeydi.
Yani o...
O rolleri başkaları kaptı. İnsanlar tırmalıyorlar, devamlı çalışıyorlar. Aşk meşk bunlar tamam, her kadının hayatında, erkeğin hayatında olabilir.
Evet.
Olmalıdır da sevdiği, seveceği bir insan. Ama önce iş ya. Biz işimize varız.
Kariyer yönetimini doğru yapmak lazım.
Tabii.
Sonra özel hayat geliyor. Yani bu işlerde hep böyle.
Yani.
Ve insanlar tercih ederken projelerinde bunu çok dikkate alıyorlar.
Çok.
Özel hayat ve işin arasındaki dengeyi ne derece sağlayabiliyorsun? Bu çok önemli bir konu.
Aynen.
Hande'de burada eksiklikler var.
Aynen.
Özel hayat dengesini kuramadığını görüyoruz. Ama hiç hayal dünyasından değil, gayet görülen ya da duyulan bir takım şeyler söyleniyor. O gidilen mekan sadece ünlülerin gittiği değil, dışarıdan da insanların gidip her şeyi görebildiği değil mi?
Bir yer.
Tabii canım.
Eğlenebildiği bir mekan.
Tabii.
Yani ünlü bir kişilikseniz de sizi orada tanımamaları mümkün değil. Fark edilmemeniz hele hiç mümkün değil.
Evet.
Hiç değil yani.
Yani.
Ya işin ilginci bunlar 3-4 ay evvel oraya Kaan Yıldırım'la gitti.
Eğer bu doğruysa tabii bu iddialar.
Sabaha kadar eğlendi.
Oraya zaten ne zaman gitsem daha anlatmadıklarım var da kaç oyuncuyu, kaç influencer'la, kaç oyuncuyla beraber ağız ağza dans ederken kimleri gördüm ben orada.
Biliyorsunuz Kaan Yıldırım'la aşk yaşadığı zaman
Kimleri gördüm orada da işte çok söyleyemiyorum çok fazla.
Neyse, boş ver. Boş ver.